You, you, you. California dreaming about you.
Evet arkadaşlar, Kral Sosyal Adam'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle Kolonya Cumhuriyeti'ni konuşacağız arkadaşlar. Daha doğrusu e, filme gittim. Ufaktan size böyle filmle ilgili küçük tüyolar, e, güzel e, muhabbetler anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten film e, izlemeyenleriniz varsa muhakkak hani söyleyeyim, muhakkak gitsin. Çünkü film gerçekten değer. Hani verdiğiniz paraya da komediler olsun, parodiler olsun gerçekten çok yerli zamanlı olmuş film. Ee, tabii herkesin kendine göre bir eleştiri olayı vardır. Ben komedileri hani gerçekten komedi iyi satmışlar. Zaten biliyorsunuz başrolünü e, Çağlar Çorumlu ile Büşra Pekin'in oynadığı zaten iki tane profesyonel derecede oyuncu, B K M oyuncusu var gerçekten. E, ben Güldür Güldür'den ve ondan önceki işte Mutfak'tan da zaten ikisini de Büşra Pekin ve e, Çağlar Çorumlu'dan takip ediyordum. Ama gerçekten sinema yüzüne yansıyınca e, özellikle Çağlar Çorumlu'nun gerçekten güzel ve güçlü bir e, oyunculuğu olmuş. Benim çok hoşuma gitti. E, hani bilmiyorum tabii, hani herkesin esprisi, espri anlayışı biraz farklıdır. Benim espri anlayışım biraz böyle hani tarzıma uyan bir esprisi var zaten, hani Güldür Güldür olsun, işte efendim mutfak olsun. Hani o tarz komedi tarzını seviyorum. Yani genelde hani biraz da hadi komedinin de, komedinin de zaten kendine göre tarzları vardı. Bunları tabii sinemaya dökünce sinemada daha apayrı bir tat oluyor gerçekten. Benim hoşuma gitti. Gerçekten de e, iki saatlik, iki saate yakın bir saat kırk beş dakika tahminimce sürdü film. Çok dakika tutmadım işin açıkçası. Hani şimdi dakika tuttum desem yalan söylemiş olurum arkadaşlar. Ama gerçekten de e, filmin başından sonuna kadar olan hikayesi olsun, hani akıcılığı olsun gerçekten iyi olmuş. He, e, kötü olan yönü var mı hiç? Hani her şey tamam, hani film başında doksan dakika hep böyle güldük mü dersek, e, tabii doksan dakika gül, gülmedik ama, ama parayı, paranızı vermiş olduğunuz, paranızın hakkını da alacak kadar da iyi bir film olduğunu düşünüyorum. Benim şahsi tabii fikrim. Herkesin tabii düşüncesi farklıdır arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü gülmek de hani insanın hani sıraladığı bir şeydir. Kimisi işte stand-up sever, kimisi sinema sever, kimisi tiyatro sever. Bunların içinde de gülmek vardır yani. Kimisi de işte basit komedi sever, işte, e, doğaçlama sever daha doğrusu. Ama gerçekten de hani, e, B K M tarzı böyle komedi şeylerini seviyorsunuz, komedi tarzını seviyorsanız ve hani o tarz şeyleri de televizyonlardan izleyip de hani gerçekten sevdiğiniz karakterlerse gerçekten de karakterler sinema ortamında da o filmin hakkını fazla fazlasıyla vermiş.
Şunu söyleyeceğim, e, hani olumsuz yönlerden bahsettik. Hani olumsuz yönü yok mu, var mı? E, olumsuz yönleri tabii hani dakika başı hani doksan dakika gülmüyorsunuz ama esprilerin hani konduğu yerler, hani esprilerin olduğu yerler, e, bence çok yerinde olmuş. Bir de şunu söyleyeceğim, hani benim, e, şahsi fikrim bu yılın, e, gerçekten komedi tarzındaki en iyi filmlerinden olmuş diyebilirim yani. Hani ben çünkü biraz sinemayı seven bir insanım. Sinemaya da giderim, yakından takip ederim. Özellikle komedi filmlerini, e, komedi ve Türk filmlerini çok yakın takip eden bir insan olarak benim gerçekten çok hoşuma gitti. E, ben bundan önceki işte filmlere de gittim. Hani şimdi isim vermek istemiyorum. Filmleri onlara göre gayet de, e, espri olarak iyi olmuş. He. Şimdi benim, e, şöyle bir muhabbetim var. Belki daha önceki yorumlarımda da yorumumda da söylemişimdir. Filmler artık biliyorsun dizi gibi oluyor. Dizi gibi çekiliyor artık. Mesela işte nedir? Bölüm bir, bölüm iki, işte devamı geliyor mesela. Bu mesela çok, e, sinemada izlediğimiz canlı olayları var. Mesela işte nedir? İşte Çalgı Çengi bir, Çalgı Çengi iki veyahut da işte efendime söyleyeyim işte Düğün Dernek bir, iki veyahut da işte Recep İvedik veyahut da bir, iki, dört, beş öyle sıralama gidiyor. Tahminimce Kolonya Cumhuriyeti de benim, e, filminden aldığım kadarıyla, filmden aldığım kadarıyla ikinci serisi daha gelir mi dersiniz, bence gelecek gibi duruyor. Hani şimdi filmi ben size burada anlatacak halim yok. Muhakkak gidip izleyin filmi. Önce tavsiye edeceğim şey bu olur. Hani filmi gidip sinemada olduğu şekilde, olduğu güzellikte izleyin. Çünkü hani gidip de, e, bir ev ortamında izlemek tabii o da daha değişik bir farklılıktır ama e, eğer durumunuz varsa gerçekten de dediğim gibi film parasının hakkını fazla fazlasıyla vermiş. Yani hem de sinema ortamında izlediğiniz o güzel ortamda da yakalayamıyorsunuz. Yani evde izlediğiniz o ortamı yakalayamıyorsunuz. Ama, e, onu anlatıyordum işte, laf, hani laf lafı açıyor arkadaşlar. Biraz da ben bu konuları severim anlatmayı. Hani çünkü çok yakından takip ettiğim için. E, filmler artık dediğim gibi böyle dizi gibi çekiliyor. Ama bu filmin de Kolonya Cumhuriyeti'nin de hani şimdi şahsen öyle bir açıklama gelmedi benim, e, takiplerime göre. Ama filmin, e, sonlarında zaten izleyen arkadaşlar da bunu bilecekler. Daha iyi bilecekler, anlayacaklar benim demek istediğim şeyi. İkinci bölümüne yakın bir olayda bırakılmış film gibi geldi bana. Hani belki bir Kolonya Cumhuriyeti ikide çekilebilir mi dersen o durumda bırakılmış film. Çekilir mi? Çekilir. Çekilirse de izlenir mi dersen gerçekten hani biri kadar iyi olursa neden olmasın? İkisi de tabii izlenir. Ee, herkesin tabii dediğim gibi espri önemli olan espriyi satmaktır. Yani eğer bir insan espriyi satabiliyorsa güzel bir şeydir. Yani bu mesela komedi çerçevesinde her yönünü işte stand-up olsun, veyahut da doğaçlama olsun, veyahut da işte herhangi böyle bir izlediğiniz tiyatro veyahut da vesaire şeyler olsun. Önemli olan komediyi satmaktır. Ben de bu komedi hani gitmiş olduğumda o sıcaklığı aldım. İkincisinde de eğer çıkarsa, e, Bu kadar bu derece hani komediler olur mu derseniz umarım aynı şekilde aynı güzellikte de temennim olmasıdır. Çünkü ben e, daha önceki izlemiş olduğum film, filmleri tabii hepsi farklı farklı komedi olduğu için yani senaryoları, işte gidişatları. Mesela e, Eyvah Eyvah bir çok güzeldi. Eyvah Eyvah birden sonra ikisi geldi mesela. O da aynı süratle gitti. O da güzeldi. üç dedi, öyle dedi. Ama e, filmlerin çok hani bu şekilde dizi gibi devamı gelmesi pek işin açıkçası hoş olmuyor. Hani artık hep aynı komedi üstünden çerçeve gidildiği için gerçekten o komediyi tutmuyor. Benim şahsi fikrim. Ha, tabii kadrolar, oyuncular hani ona göre değişiyor, ona göre emek, format, işte ona göre yapılan senaryolar falan filan belki biraz canlandırır. Düşünebilir. Hani tabii girecek karakterler de önemli filmin içinde. Hani eğer bir seri gelecekse o da çok önemli bir etken olabilir mi? Olur. Ama e, dediğim gibi eğer Kolonya Cumhuriyeti'nin ikinci bölümü gelirse de dediğim gibi bir kadar ikisi de hızlı gidebilir yani o süratle gidilir. Yani tutar ama üçüncüsü eğer çekilirse, eğer ikiyi de aynı şekilde bırakıp da üç devamı gelirse o biraz tartışmaya açık olur gerçekten. Çünkü o aynı süratle gitmeyebilir. Hep bunun e, daha öncelerden de işte izlediğiniz gibi daha farklı yerde izlediğimiz gibi çok sağlıklı olmuyor. Çünkü artık dizi modu için olmuyor. Eski zamanlarda mesela izlediğimiz filmlerde mesela baktığımızda tamam onlar da mesela çekilmiş yani ikileri var ama çok aşırı gidilmemiş. Ben mesela Yeşilçam zamanında mesela eski filmlere de genelde dikkat ederim. E tabi o zamanki biraz da hani zaman dönemi diliminde insanların sinemaya bakış açısı, televizyon olmaması biraz daha farklılık yaratmış olabilir. Belki talep olmuş olabilir ama şu anki dönemde gerçekten eğer yapılacaksa dahi dediğim gibi kadrolar, senaryo çok iyi gitmesi lazım ki bir ondan sonraki devamı tutsun. Yani eğer, yani eğer tutmazsa izleyici kitlesi gittiği zaman gerçekten eğer o komediyi alamıyorsa veyahut da o espriyi alamıyorsa büyük sıkıntı yani ki ben dediğim gibi e, şu anki durumda Kolonya iki bin on yediye komedi tarzında eğer bunun daha farklı üst komedi Türk olmazsa şu an en iyisi ve en güzeli olduğunu düşünüyorum. Ee, hani şunu söylemek istedim. Ben bundan önce de biliyorsunuz bir hata yaptım. Bu sefer de fragman değil de bu sefer de gittiğim bir filmin yorumunu yapayım istedim arkadaşlar. Ee, yapan muhakkak arkadaşlar da vardır. Hani film hakkında yorumlarını yapan insanlar da vardır. Tabii dediğim gibi herkes filmi beğenecek hali yok. Sonuçta herkesin espri almasına bağlı. Hani her insanın tarzına bağlı. Kimisi her şeye, hani her espriye gayet alır ve çok güler. Kimisi ince esprilere güler. Kimisi filmi belki tarzına uymadığı için hiçbir, hiçbir şekilde sevmez. E, hiçbir şekilde Hoşuna gitmeyebilir. O da insanlara saygı duymamız gerektiğini gösterir. Ama ben benim <laughs> espri anlayışıma göre film gerçekten de iyi. E, gidin, gidin, gidin derim yani arkadaşlar. E, dediğim gibi e, söyleyebileceğim şimdilik hani Kolonya Cumhuriyeti ile ilgili dediğim gibi konu, yani filmi çok açmak istemedim. Hani hani filmle ilgili çok konuşayım, filmi size anlatayım falan diyeyim istemedim. Çünkü hani filmi anlattığım an zaten filme gittiğinizde zaten fragmanlarla bağlaştırıp da veyahut da film kimisi de öyledir yani. Hani bir esprisi kalmaz kısacası yani. Hani gittiğinizde değmez. Yani ben burada şimdi film şurasında bu, burasında bu var istemiyorum. Hani sadece güzel bir film olduğunu söyleyebilirim size kısa, kısa yolda. Değer. Söylediğim gibi değer. O yüzden dolayı tavsiye ederim. Muhakkak gidin. Şimdilik e, söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha değişik filmlere de gittiğim zaman bunların da eğer sizlerden doğru talep gelirse e, onların da yorumunu yaparım. Hani kendi tarzımda, kendi çapımda hani benim gibi sizin de formatı uyan filmler olursa, hani zaten ki izlediğiniz eğer filmler bu tarz filmlerse muhakkak benim tarzıma uygun bir tarzınız var demektir. Bu da bir kesin. Ee, hani böyle tarz filme gidenler çünkü genel belirli bir kitledir. Hep gülmeyi seven insanlardır ya da macerayı seven insanlardır. Ben de genelde benim tarzımda gülmek ve macera. Genelde korku filmlerinin işin açıkçası pek izleyemiyorum. Geriliyorum. Ha, korktuğum için değil ama geriliyorum. Gerildiğim bir şeyi de gerçekten izlemek istemiyorum. Ama izleyen insanlarda muhakkak saygım son. Benim genelde komedi tarzına çok yakın olduğum için ve beni hani bu şekilde eğer açıp da dinliyorsanız sizin de tarzınız bana yakın demektir. Ki e, o zamanki durumda yeni hani yaptığım yorumlarla güvenebilirsiniz yani. Gerçekten hani benim dediğim şeylere hani etmiş olduğum yorumlara itimat edebilirsiniz. Tabi tarzınıza uymuyorsa o da ayrı bir şey diyebilirim. Neyse arkadaşlar, ben lafı biraz fazla uzattım. Ee, biraz da eskilere gittik. Yeşilçam'a kadar uzandık. Yaşayanlara Allah uzun ömür versin diyelim. Büyük ustalar var gerçekten. Ölenlere de Allah rahmet eylesin. Diyelim, biliyorsunuz yakın bir zamanda Bülent Akbaş'ı kaybettik zaten. Bu da büyük bir gerçekten e, e, filmlerinde Yeşilçam'ın büyük bir çınarlarından bir tanesiydi. Allah rahmet eylesin. Rahmetle anıyoruz onu arkadaşlar. E, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. E, sizlerden gelecek yorumlar, sizlerden gelecek olan destekler gerçekten çok önemli bizim için, benim için ve kanal için. Böyle yorumlar yapmayı gerçekten de seviyorum. Diyorsanız teşekkür ederim. Destek veriyorsanız ayrı bir teşekkür ederim. E, kendinize çok çok iyi bakın. E, eğer beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı muhakkak unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki e, yorumlarda ve bir dahaki durumlarda görüşmek üzere. Görüşürüz.